Aydın. Akaryakıta yine zam geldi. Akaryakıta zam demek yiyeceğe, içeceğe, sebzeye, meyveye, giyeceğe, demire, çimentoya, her şeye, bildiğiniz her şeye zam gelecek demek. Çünkü bunların hepsi taşımayla ilgili şeyler. Peki neden akaryakıta zam geldi? Dövizdeki hareketlenmeden dolayı. Döviz neden hareketlendi? Dövizin hareketlenmesinin en büyük sebebi Türkiye'nin en büyük şehrinin belediye başkanının gece 4'te böyle yangından mal kaçırır gibi karga tulumba alınması. Kardeşim, siz bu adamı eğer normal çağırsaydınız bugün Merkez Bankası rezervlerini 40 milyar dolar eritmez. Aynı gece birilerinin 20 milyar dolara yakın döviz almasının önüne geçerdiniz. Ne olurdu? Belediye başkanı çağrılır. Güzel bir şekilde ifadesi alınır. Tutuklanacaksa tutuklanır. Merkez Bankası'na kaybı en fazla ne olurdu? 3-4 milyar dolar olurdu. Bu da Türkiye'yi çok aşırı etkilemezdi. Ama öyle bir alış şekliniz oldu ki 60 milyar dolar Türkiye ekonomisini darmadağın edecek bir hale geldi. Ve bunun da ceremesini biz çekiyoruz. İlginç bir şekilde siz bu işleri yapanlar bu beceriksizliği, bakın bu beceriksizlik, yani bir belediye başkanını bile alırken düzgün alamamanızın, ekonomiyi darmadağın etmenizin beceriksizliğini halk olarak bize yüklüyorsunuz ve biz bunu halk olarak çekmek zorunda kalıyoruz. Ama sizin en ufak bir şekilde ne yediğinizden geri kalıyorsunuz, ne içtiğinizden geri kalıyorsunuz, ne giydiğinizden geri kalıyorsunuz, ne şatafatınızdan geri kalıyorsunuz, ne saraylarınızdan, ne yalılarınızdan, ne villalarınızdan, ne altınızdaki lüks araçlardan, ne uçaklarınızdan, ne gezmenizden, ne tozmanızdan, ne tatillerinizden, hiçbir şeyden geri kalmıyorsunuz. Sizin bu yaptığınız hatanın bedelini yine bu ülkenin gariban halkı ödüyor. Ama bu halk acayip, o da ilginç. Yani adam 15 bin lira emekli ücreti alıyor, emekli maaşı alıyor, 22 bin lira asgari ücret alıyor. Halen daha vatan bölünmesin. Oğlum, vatan diye bir şey mi kalmış elinizde ya? Yani bırakın artık bu safsataları. Kendinizi bununla kandırmayı bırakın. Sizi bunlarla aldatmalarına müsaade etmeyin. Vatanı koruyoruz diyenlerin tamamı vatan haini. Bunların hiçbir tanesi vatansever değil. Bunlar vatansever olsa sizin yaşadığınız bu hayatın bir tarafından da kendileri tutar. Bunlar milliyetçi de değil. Daha önce de söyledim. Gerçek milliyetçi kendi aç kalır, halkını tok tutar. Ama bunlar milliyetçi de değil. Bunlar sadece sözde milliyetçi. Milliyetçiliği sadece mafya babası olmak için kullanan insanlar. Hiçbir şekilde bu ülkenin faydasına iş yapan insanlar değiller. Mecliste 600 tane milletvekili var. 50 tane vicdanlıyı çıkın, 550 tanesi aynı Kemal Sunal'ın filmindeki gibi ben buraya niye geldim, kim çıkardı beni buraya diyecek.
Bunların hiçbir tanesinin kendi aklı yok, kendi beyinleri yok, kendi kendilerine düşünme yetileri bile yok. Sadece liderlerine yalakalık için oradalar. Bu ülkenin altını oymak için oradalar. Hiçbir tanesi bu ülkeye faydalı bir iş yapar mıyızın derdinde değiller ya. Zaten olsaydılar biz bugün bu sıkıntıları çekmiyor olurduk. Biz bugün bu dertleri çekmiyor olurduk. Ülkemiz daha güzel, daha yaşanabilir bir ülke olurdu. İşte sevgili arkadaşlar, ben boşuna konuşmuyorum size. Ülkeye yaptıkları her zararın bedelini biz ödüyoruz. Kendilerinin saçından bir tek kıl koparmıyorlar. Üzerlerinde tek bir değişiklik olmuyor. Her türlü sıkıntıyı biz çekiyoruz. Kendileri her türlü hayatlarını yaşıyorlar. Her türlü rahatlarını yaşıyorlar. İşte sizlere bundan kurtulmanın yanını söylüyorum. Bir an önce sandığa gidilmeli ve bu arkadaşlardan, bugün mecliste bulunan bütün partilerden bir iki tanesi hariç kurtulmalı ve artık bunlara nereyi göstermeli? Evlerinin yolunu göstermeli. Daha sonra ne yapılacaksa yapılmalı.